UHVED Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Bugün kardeşlerimizle, yetimlerimizle beraber Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününde kardeşlerimize, hayır sahiplerimiz adına, şehitlerimiz adına, merhum ve merhumelerimiz adına, hayır sahiplerimiz adına yemek ikramlarında bulunuyoruz. Rabbim hayır sahiplerimizden razı olsun. Rabbim burada kardeşlerimizin hürmetine, mübarek Ramazan-ı Şerif'in hürmetine niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim bu hayda merhum ve merhumelerinizi haberdar eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizden temiz kalplerinden hayır sahiplerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافيهم وعافهم وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Rabbim yapılan duaları kabul dergâh hizmetinde makbul eylesin. UHVED olarak Afrika'dan selam ve dua ile. Afrika'dan selamünaleyküm. Bugün medresemizde kardeşlerimizle, yetimlerimizle beraber Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününde kardeşlerimiz ikramlarda bulunduk. Rabbim hayır sahiplerimizden razı olsun. Kardeşlerimiz yemeklerine başlayacaklar. Kardeşlerimiz hayır sahiplerimiz adına afiyet olsun diyoruz. Bismillah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.